Kıymetli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Aile ve Sosyal Hizmetleri Bakanlığı tarafından yapılacak dört bin yüz yetmiş beş personel alımı hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Daha öncesinde bununla ilgili bir video çekmiştim. Bilgi alır almaz, duyum alır almaz sizlere bunun bilgisini aktarmış olacağım diye bilgisini aktarmıştım arkadaşlar. Bu yıl içerisinde yapılacak dört bin yüz yetmiş beş alımın dışında tekrar bir alım olur mu ile ilgili çok fazla soru gelmişti. Arkadaşlar alımlar çoğalacaktır. Seçimler yaklaştıkça ilanlar daha da fazla gelmiş olacaktır. Aile Sosyal Hizmetleri Bakanlığı'na da aynı bu şekilde İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı veya diğer merkezi atamalar, belediye alımları, işkur alımları çoğalmış olacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi Aile ve Sosyal Hizmetleri Bakanlığı dört bin yüz yetmiş beş personel alımı yapacaktır. Bunun bilgisini daha önceki videolarımda aktarmıştım. Başvuru yapamayan dostlarım lütfen bu kanalı takip ederek diğer tüm atamadan haberdar kalmayı ihmal etmesin. Şimdi başvuranlar başvurdu zaten, sonuçlarını bekliyor. Sonuçlar da yüksek ihtimalle bu ay içerisinde, yani sekiz gün içerisinde bu ay bitmeden gelmiş olacaktır diye tahmin ediyoruz. Duyumlarımız bu yönde. İnşallah daha da kısa süre içerisinde gelir. Hızlı gelişti. Aile ve Sosyal Hizmetleri Bakanlığı alımını hem hızlı bir süreçte başlatmış oldu hem de e, başvurularını bitirmiş oldu. Sadece sonuçlar kaldı. Ardından sözlü mülakata dahil olmuş olacaksınız. Şimdi sözlü mülakatta da birçok soru aldım. Hocam sözlü mülakatta ne çıkar? Neler e, bilmemiz gerekiyor? Hangi konularda iyi olmamız gerekiyor? Bir, gibi birçok soru almıştım. Arkadaşlar öncelikle sizlere şunu tavsiye etmeliyim ki kendini tanıtma aşamasını çok iyi geçmeniz lazım. Yani sizler kapıyı çaldıktan sonraki süreçte komisyonla karşı karşıya geldiğiniz zaman neler yapacağınızı, kendinizi tanıtma aşamasında gerçekten çok iyi olmanız gerektiğini en başta vurgulamak istiyorum. Zaten bununla ilgili daha öncesinde bir video çekmiştim. Çok kişi de beğendi zaten. Çok kişinin de işine yaradı. Sizlere de muhakkak tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kendini tanıtma videosunu muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Kendini tanıt yazarak veya kendini tanıt bilgi yıldızı yazarak veya kanalıma uğrayarak en baştaki videolarda sizler erişim sağlayacaksınız. Kendini tanıtma videosunu izlediğiniz takdirde emin olun işiniz bir tık daha iyi geçmiş olacaktır. Sözlü mülakatta bu fasıl çok önemlidir. Demiş olduğum gibi duyumlarımız bir hafta içerisinde, sekiz gün içerisinde gelebilir. Süreç hızlı işleyecektir. Sözlü mülakatların zamanı da zaten ertesi güne belli olmuş olacaktır. Nerede, ne zaman, saat kaçta geleceğiniz hepsi yazılmış olacaktır. sekiz gün içerisinde bunun duyurusu geldiği takdirde yine bilgisini aktarmış olacağım. Demiş olduğum gibi bildirimleri aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Bu süreçte her zaman sizlere destek vermeye çalışmış olacağım. Sizler atanana kadar, sizler bir iş sahibi olana kadar emin olun sizlerle beraber olmaya gayret göstermiş olacağım. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Demiş olduğum gibi diğer tüm atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Ve sözlü mülakat aşamasında kendini tanıt videosunu izlemenizi tekrar tekrar vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.